Değerli Çemişgezekli hemşehrilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Bilinen tarihi milattan önce dört binli yıllara uzanan kadim bir toprağa, Tunceli ilimizin batısında yer alan Çemişgezek ilçesine ayak bastık. Nasıl güzel bir görüntü bu. Solumuzda dev bir kayalık. Tarihi evlerin arasından ilerlemek heyecanlandırıyor bizi. Çemişgezek'te zaman yolculuğuna çıkmış gibiyiz. Her adımımızda karşımıza bolca tarihi ev ve cami çıkıyor. Munzur Dağları platosu üzerinde tarih boyunca her zaman önemli bir yeri olmuş bu kadim ilçenin. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış buralar. Tunceli il merkezine olan yüz on yedi kilometrelik uzaklığıyla ile en uzak ilçe konumunda Çemişgezek. Kuzeyinde Ovacık, doğusunda Hozat, kuzeybatısında Erzincan'la komşu olan ilçenin güneyi ve kısmen batısı Keban Barajı Gölü ile çevrili. Şu an Tepebaşı Mahallesi'nde bulunan Tepebaşı Parkı'ndan bakıyoruz ilçeye. İlçe merkezinin yedi mahallesi ve otuz dört köyü bulunmakta. Deniz seviyesinden dokuz yüz yetmiş beş metre yükseklikte bulunan ilçe, engebeli bir arazi yapısına sahip.
Çemişgezek adının Ermeni kökenli Bizans İmparatoru General birinci Ioannis Çimiskes'ten geldiğini belirtir bazı kaynaklar. Bu ismin de Ermenice'de kırmızı çizme anlamına gelen bir kelimeden ya da kısa boylu anlamına gelen başka bir kelimeden türediği görüşleri mevcuttur. Tahar ya da diğer söylenişiyle Tağar çayı geçiyor ilçe merkezinden ve Keban Baraj Gölü'ne dökülüyor. Buralarda normalde karasal iklim hakimdi. Ancak Keban Barajı'nın yapımı ile birlikte ikliminde bir ılımanlaşma görülmeye başladı. Çemişgezek gezimiz boyunca Germaniye Camisi İmam Hatipi Serkan Özer Bey eşlik edecek bize. Kendisine kulak verelim. Bize Çemişgezek'in tarihi hakkında bilgiler aktarsın.
Çemişgezek tarihini anlatacak olursak iki dönemde ele almamız gerekir. Milattan öncesi ve milattan sonrası. Milattan önce ta Neolitik çağlara kadar Çemişgezek tarihini götürebiliriz. Bunun sebebi ise batıdaki Karasu Irmağı ile Tendürek Dağı'nın kuzeyinden doğan Karasu Irmağı ile yine Tendürek Dağı'nın güneyinden doğan Murat Suyu Irmağı'nın birleştiği noktada bulunuyor Çemişgezek. İz bırakan ve burada tarihi eser olarak zikretmiş olduğumuz Urartulara ait in kayalıkları dediğimiz yer mevcut. Bu yüzden de Çemişgezek Urartular döneminde de bir kültür merkezi olarak zikredebiliyoruz. Milattan sonraki döneme baktığımızda da burada Bizans'ın, Asurların ve diğer medeniyetlerin izlerini görebiliyoruz. Daha sonraki dönemlerde burada mevcut olan İslam mevcudiyetiyle birlikte, yani Hazreti Ömer dönemindeki İyaz bin Ganem'le birlikte altı yüz kırk yıllarında burası fethedildikten sonra uzun yıllar burada bir İslam medeniyetinin izlerini görebiliyoruz. bin yetmiş bir yılında Anadolu'nun fethedilmesiyle birlikte burada bir mevcudiyet daha var ki o da Hamedan bölgesinden Seyyidlerin Anadolu'ya göçüyle birlikte bu bölgeyi, bu coğrafyayı da mesken tutmuş olduklarını görüyoruz.
Tarıma elverişli alanlarda patates, buğday, arpa, fasulye, soğan, nohut, mercimek, domates, biber, salatalık, patlıcan gibi sebzeler yetiştiriliyor.
Mis gibi dutlarıyla ünlüdür Çemişgezek. Kan yapıcı, idrar söktürücü şifa deposudur dut. Çemişgezek üzümüyle de ünlüdür. Bakın bir üzüm bağının üstündeyiz. Bol olsun verimi. Hemen altını çizelim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana her yıl Dut ve Peynir Festivali düzenleniyor ilçede. Tarihten bu yana sadece insanlara değil, hayvanlara da ev sahipliği yapmış Tağar Vadisi'nde nesli tükenmekte olan vaşak ve benekli semender gibi canlılar yaşar. Doğal bir sit alanı burası. Dağ keçilerinden su samurlarına kadar pek çok hayvan dostumuz yaşıyor burada. Çemişgezek ve çevresinde pek çok kaya yerleşimi ve mezarlık olduğunu görüyoruz. Bu çok normal, zira burada her yer kayalarla çevrili. İşte oldukça ünlü bir kaya yerleşimi, indelikleri ya da diğer adıyla derviş hücreleri. Çemişgezek ilçe merkezinin batısına doğru gidildiğinde Tağarçayı Vadisi'nin kalker kayalıklarına konut olarak oyulmuş bulunan yaklaşık yirmi adet oda görülür. Üç kat halinde büyük pencereli odalar bunlar. Burada da cumbalı bir ev var. Bu kanatlı kapıdan giriliyormuş içeri. Çemişgezek yöresine ait örtme olarak adlandırılan yapı örneklerinden birine bakıyoruz. Bu örtme yapıların amacını yol üzerindeki ev sahiplerinin evlerinin bir kısmını geçiş rahatlığı için yola bağışlaması ve üzerini de işte böyle sek dediğimiz ağaçlarla kapatarak bu geçidin üst kısmını ev olarak kullanmaya devam etmeleri şeklinde özetleyebiliriz.
Görmüş olduğunuz bu evi anlatmadan olmaz. Bu evde Çemişgezek'in son dönem manevi mimarlarından din alimi Müftü Ahmet Öztürk Hoca yaşamış. doksan yaşında İstanbul'u terk edip doğduğu topraklara dönen bu Çemişgezek sevdalısı insan aşıkmış az ötesinde bulunan Kale Camisi'ne. O nedenle bu evi yaptırıp yerleşmiş içine ve dua ve hizmet ederek geçirmiş ömrünün geri kalanını iki bin on ikiye kadar. O zaman Kale Camisi'nden ya da diğer adıyla Süleymaniye Camisi'nden bahsetme vakti geldi demektir. Muhteşem görünüyor. İlçenin tarihi eserleri arasındaki en büyük yapıdır bu etkileyici cami. Kitabesi olmadığı için kim tarafından ve ne zaman yapıldığı bilinmiyor. Muhtemelen on beşinci ya da on altıncı yüzyılda inşa edilmiş. Caminin şadırvanı da burada. Bu tarihi çeşmede caminin müştemilatı. Muhteşem. Yeni kurulmuş yaşamlar eskiyle iç içe geçmiş Çemişgezek'te. Kale mahallesinde hakimiyet bu heybetli kayalarda. Bacalarından duman tütmekte olan zamane evleri onların arasına inşa edilmişler. Eski zamanlarda güvenlik alanıymış burası. Bu dik kayalar üzerine inşa edilmiş şu anda çok az kalıntısı kalmış olan kaleler. Bu kalelerin gözetleme amacıyla kullanılmış olmaları muhtemel. Tekya mevkiinde masalsı bir görüntü bu. Çemişgezek'e üç kilometre uzaklıkta bulunan Tahar Çayı üzerindeki Tahar Köprüsü bu. Aşağı Köprü ya da Yusuf Ziya Paşa Köprüsü olarak da bilinen köprü bin sekiz yüz yedi yılında Yusuf Ziya Paşa tarafından yaptırılmış. Tümüyle kesme taştan inşa edilmiş tek sivri kemerden oluşuyor. Ova köyleriyle bağlantıyı sağlamak amacıyla yapılmış olan köprü elli beş metre uzunluğunda, dört nokta üç metre genişliğinde ve dokuz metre yüksekliğinde.
Tepebaşı mahallesinde bulunan bu heybetli yapının adı Yelmaniye ya da diğer adıyla Medrese Camii. Caminin bin dört yüz dört yılında Timur'un Anadolu'ya girdiği yıllarda Taceddin Yelman adında bir Anadolu Beyi tarafından yaptırıldığı düşünülüyor. Bölgede İslam dönemine ait en eski yapılardan biri. Geçmişi bin yüzlü yıllara Saltuklular dönemine kadar geri gidiyor. Caminin önemli bir özelliği de Selçuklu ve Osmanlı mimarisi arasında bir geçiş eseri özelliği taşıması. Hayran kaldık bu mimariye biz. Bu yapı ise Yelmaniye Camisi'nin müştemilatlarından biri olan Hamidiye Medresesi. Kitabesinden bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış iki yılları arasında Sultan ikinci. Abdülhamit zamanında yapıldığı anlaşılan Hamidiye Medresesi, kesme taştan örülmüş olmasının güzelliğini taşıyor üzerinde. Avlusunun etrafında medrese odaları sıralanmış. Cumhuriyet döneminde bir süre adliye binası olarak kullanılmış olan yapı, günümüzde konut olarak kullanılıyor. Ülkemiz tarihine yön vermiş önemli şahsiyetler yetişmiş bu medreseden. İlçenin tarihi çeşmelerinden biri. bin iki yüz seksen yedi tarihini taşıyan çeşme halen kullanılıyor. Üzerinde kitabesini de görüyoruz. Çeşmenin suyu yaklaşık üç kilometre yukarıda bulunan Üçbek mevkiindeki kaynaktan geliyor. Çemişgezek dağ keçileriyle özdeşleşmiştir. Günlük hayatın bir parçasıdır keçiler burada. Sevilir ve değer verilir onlara. Kayalık alanları seven bu hayvanlar için Çemişgezek tam da biçilmiş kaftan. Özellikle bazı yerlerde günün her anında görülebiliyorlar. Bakın, bir heykeli bile dikilmiş bu güzel hayvanın ilçenin girişine.
Bayram Baba Türbesi'ne geldik. Okuma yazma oranının oldukça yüksek olduğu bir ilçe Çemişgezek. Bunun da altını çizelim. Ee, gezdik, gördük, bilgilendik ve tabii ki hayran kaldık. Ancak insan bedeni bu, yorulduk tabii. Çemişgezekliler sağ olsunlar, misafirperverliklerini cömertçe sergiliyorlar bize. Hmm, ne kadar da acıkmışız. Oh, ateşte yakılmış, saç üzerine konmuş, mis gibi kokular yayılıyor etrafa. Marifetli Çemişgezekli kadınlar hamuru açıp bir yandan da pişiriyorlar. Hmm, harikaydı. Bu hamur işini afiyetle ve büyük bir iştahla yediğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Her adımda tarih, her adımda doğal güzellik, heybet saklı Çemişgezek'te. Herkes gelmeli Çemişgezek'e. Herkes yaşamalı bu topraklarda geçmişten ihtişamla günümüze süzülen tarihi. İyi ki geldik. Geldik de Ümraniye'de yaşayan Çemişgezekli hemşehrilerimizin özlem dolu selamlarını getirdik. Ne çok şey öğrendik, ne çok huzur bulduk.